Deneme 2 ile karşınızdayım sevgili öğrenciler. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Soruları çok fazla detaylı okumayacağım. Balon aşağı 5 metre bölü saniye hızla ilerlemekte. Motosikletli de 12 metre bölü saniye hızla balonun hizasına doğru ilerlemektedir. Buna göre motosikletli balonun kendine yaklaşma hızını kaç metre bölü saniye olarak algılar? Şimdi balonun hızını 5 metre bölü saniye olarak aşağıya doğru gösterdiğimizde kendi hızımızı da ters çevireceğiz sevgili öğrenciler. Bu şekilde 12 metre bölü saniye dediğimizde o halde bunun ikisinin sonuçta bileşkesi neyi verecektir? Bu da 13 metre bölü saniyeyi verecektir. Çünkü neden? Bir hipotenüs yapıyoruz burada. Yani buradaki V'nin karesi 12'nin karesi artı 5'in karesi olduğu için burası da 169 edecek. Yani V kare eşittir 169. V de buradan 13 metre bölü saniye çıkacaktır. Yani motosikletli balonun kendine yaklaşma hızını kaç metre bölü saniye görür dediğimizde cevabımız 13 metre bölü saniye olarak görecek. B seçeneği. İkinci sorudayız. <clears throat> İki tane hareketli var. Her birinin hızı V hızında ilerlemekteler A noktasında. Düzgün yavaşlayarak E noktasında duruyormuş X aracı. Bununla ilgili olarak bir tane şöyle bir grafik çizelim. Daha doğrusu X, Y ekseni çizelim. Dikey ekseni V olsun. Yatay ekseni de T ekseni olsun. İşaretleyelim, buraya T diyelim. Buraya da 2T diyelim. Yani 2T anında duracak. O halde şöyle aşağıya doğru indiğimizde buraya ve T anına kadarki aldığı yol diğer aldığı yolun, yani burası X ise burası 2x, burası da X olarak bunu bir işaretleyelim. Hesabımızı bu şekilde yapalım. Toplamda X hareketlisi 4x kadarlık yol aldı ve buradaki hızımıza baktığımız zaman başlangıçta V hızı vardı ve 2t anında durdu. O halde 4x neye eşit olacaktır? V çarpı 2t bölü 2. Yani ben bunu niçin yaptım? Hız zaman grafiğinde alanın altındaki kalan taralı alan neye eşittir? Aldığı yola eşittir. Ve sonuç olarak burada sadeleştirme işlemi yaptığımızda ikiler sadeleşiyor. O halde V çarpı T'yi 4x olarak bulduk. <clears throat> Peki şimdi Y hareketlisine gelelim. Y hareketlisi ise sabit hızlı hareket edecektir. Ne diyor? Sabit hızlı hareket ettiğine göre buna göre X aracı D noktasında iken, yani D noktasında iken 1, 2, 3x kadarlık yol almış. O halde T anındayı soracak. O halde V çarpı T neydi? V çarpı T'yi buradan bulmuştuk. 4x olduğunu bulduk. Yani X, Y hareketlisi de hızını hiç bozmadığına göre ve hızıyla devam ettiğine göre demek ki T anında X, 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 X kadar gidecek. Yani P noktasına gelmiştir. Yani yanıtım B seçeneğidir. Üçüncü soruya geldik. <clears throat> Bu soruda çekim ivmelerinin büyüklüklerinin G ve 2G olduğu bir durum söz konusu. Sorumuzu biraz büyütelim, daha net olarak gözüksün. G ve 2G olduğu X ve Y gezegenlerinde M kütleli cismin V0 ve 2V0 hız büyüklükleri ile alfa açılarıyla şekillerdeki gibi fırlatılıyor. Tüm sürtünmeler ihmal edildiğine göre cisimlerin hareketleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? İlk önce çıkacakları maksimum yükseklikle ilgili olarak genel bir formülümüzü yazalım. H maksimum neydi? V0 kare bölü 2G'ydi sevgili öğrenciler. <clears throat> Peki bir uçuş sürelerine bir bakalım. Uçuş süresi Tx olarak yazalım. Uçuş süresi dikeydeki hızının, her ikisinde dikeydeki hızını bulmak istediğimiz zaman sinüs alfa ile çarpıyoruz. Yani V0 çarpı sinüs alfa, bunu neye bölüyoruz? G'ye bölüyoruz. Peki diğerini bulalım. Diğeri de 2V0 bölü sinüs alfadır. Bunu da neye böleceğim? 2G'ye böleceğim. 2G'ye böldüğüm zaman yine V0 sinüs alfa bölü G'ye eşit olacak. Bu da TY'ye eşit olacak. Yani demek ki TX ile TY'ler birbirine eşit çıktılar. Yani B seçeneği 2 numaralı uçuş sürelerinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Peki çıkabilecekleri yükseklikler eşit midir? Yüksekliklerimizi bulalım. V0 kare bölü 2G demiştik. Sonuç olarak V0 çarpı sinüs alfanın neyini alacağım? Yani dikey hızının karesini alacağım. Bunu neye bölüyorum? 2G'ye bölüyorum. Diğerini de bulalım. Bu da 2V0 sinüs alfanın karesini alacağım. Yani 4V0 kare sinüs kare alfa bölü neye bölüyorum bunu? 2 çarpı 2G'ye bölüyorum. Buraya baktığım zaman bunun eşit olmadığını görüyorum. Yani hangisi büyüktür? Sağ taraftaki sol taraftakinden büyüktür. Yani Y'nin maksimum yüksekliği diğerinden büyüktür sevgili öğrenciler. Çünkü sadeleştirdiğim zaman aşağıda ne kalmıştır? Sadece G kalmıştır. Diğerinde ise 2G vardır. Sonuç olarak çıkabilecekleri maksimum yükseklikler eşit olmadı. Peki menziller eşit mi? Menzillerde yatay hızlarının ne çarpımıdır? Uçuş süreleriyle çarpımı. Uçuş süreleri de 2tx'tir. Diğerinin de 2t'dir. Bunu da bir bulalım. V0 çarpı kosinüs alfa çarpı tx diyorum. Toplam uçuş süresi olarak alalım. Diğerine baktığımız zaman da bu da 2v0 çarpı kosinüs alfa çarpı ty'dir sevgili öğrenciler. O halde menzilleri de eşittir dediği değildir. Yani y'ninki sonuçta diğerinkinden büyük olacaktır. Yani sadece B seçeneği. Dördüncü sorumuza geldik. Bu soruda aşağıda şekillerde yer alan M kütleli özdeş cisimler var. V1, V2, V3 hızlarıyla sabit hızlarıyla hareket etmektedir. Eğik düzlem sürtünmesiz. V1, V2, V3 yani V1 büyüktür V2, V2 büyüktür V3 olduğuna göre yollara paralel uygulanan F1, F2, F3 kuvvetlerinin büyüklük sıralama seçenekleriyle soruluyor. Bunu nasıl yapacağım? F1'in etki eden sürtünme kuvvetinin ne olduğunu biliyoruz. KMG olduğunu biliyoruz. Çünkü sabit hız olduğuna göre demek ki kuvvet ile etki eden sürtünme kuvvetinin birbirine eşit olması gerekmekte. O zaman F1'i ben neye eşitleyebilirim? 0,2 mg'ye yani KMG'ye eşitlemek durumundayım. İkinciye bakarsak eğer, ikincide de F2'yi bu sefer neye eşitleyeceğim? Bunu da 0,5 mg'ye eşitleyeceğim. Yani buradan şunu söyleyebilirim ki F2 büyüktür F1 diyebilirim. Peki <clears throat> eğik düzlem sürtünmesiz olduğuna göre aşağıya doğru kayan, aşağı doğru cismin etki ettiği kuvvet nedir? Mg sinüs alfa değeridir. Yani bu da mg bölü 2'dir sevgili öğrenciler. Eğik düzlemde o zaman da ben bunu ne olarak yazabiliyorum? F3 eşittir mg sinüs 30 dediğimde bunu da neye eşitleyeceğim? 0,5 mg'ye eşitleyeceğim. Burada da bir üçüncü cisimde de yani F3'ün uygulandığında da nedir var? Ne var burada? Sabit hız var. Sabit hız olduğu zaman yine F3 ile aşağıya doğru olan kuvveti eşitledim. Diğerinde de yine eşitlik yazdım. F2'de de eşitlik yazdım. O halde bunları sıralarsam sonuç olarak D seçeneğine baktığımda F2 büyük eşittir F3. Onlar da büyüktür F1 şeklinde yanıtımız var. D seçeneği 5'e geldik. Evet, momentum ve enerji korunumunu göstermek için 5 özdeş bilye, özdeş ve eşit uzunluktaki ipler bağlanarak şekil 1'deki düzenek hazırlanıyor. Birinci bilye, ikinci bilye V hızıyla çarptığına ve çarpışmalar esnek olduğuna göre çarpışmadan sonra 1, 2, 3 durumlarından hangileri gözlenebilir diye soruluyor. Evet, belirli bir yükseklikten bıraktığımız zaman sonuçta esnekse en uçtaki cismin de yine aynı yüksekliğe çıkması beklenmektedir. O halde bu soruya baktığımız zaman da bununla ilgili olarak neyi görmekteyiz sevgili öğrenciler? <clears throat> A seçeneğinde yalnız 2 demektedir. Yani burada yine 5 numaralı bilyeyi H kadar yüksekliğe çıktığını görüyoruz. Ama diğerinde de H bölü 2 var, olmaz. Diğerinde ise 3 numaralı şekilde ise her ikisi birden çıkmış. Yani buradaki enerji en sondakine iletildiği için de ve sürtünmelerin de olmadığını, yani enerji korunumu gösterilmiştir. Enerji korunumu vardır. Enerji korunumu olduğuna göre o halde ilk baştaki enerji en sondakine transfer edilmiştir ve diğeri de H kadar yükseğe çıkacaktır. Cevabımız da sonuç olarak 2 numaradır. Yalnız 2 olacaktır. Yani A seçeneğidir. Evet, 6. soruya geldik. Bu soruda KLM cisimleri iplerle dengededir. T1 ip gerilmesi ne olduğu söyleniyor. T1 ip gerilmesinin T2 ip gerilmesine oranın 1/2 olduğu belirtiliyor. O halde ben buraya ne diyebilirim? Buna 2G demek durumundayım. Buna da G diyebilirim. Çünkü oranladığımda T1 bölü T2 1/2 çıkıyor. Burası 2G ise aynı ipte aynı gerilim olduğunu bildiğimiz için buraya da 2G diyebilirim. O halde K'ya ben 2G yazdım. Sonuç olarak L'ye ne yazıyorum? L'ye de sonuçta M'ye ben burada G yazdığıma göre sevgili öğrenciler, çünkü aşağıya doğru da bir G olması lazım. O halde buranın da 2G olabilmesi için de bunun da G ağırlığında olması gerekmekte. Yani L ile M birbirlerine eşitler. K'da 2G ağırlığında diyebiliriz. Buna göre baktığımızda cevabımızın A seçeneği olduğunu görmekteyiz. Evet, 7. soru. Bu da dönme kinetik enerjisiyle ilgili bir soru. Eylemsizlik momenti veriliyor. Açısal hızla dönmeye başlıyorlar. Her ikisinin eylemsizlik momentini I ve 2I olarak belirtmiş. Omega ve 2 omega ile açısal hızlarını belirtmiş ve bunlar birbirlerine yapıştırıldıktan sonra ki enerjiyi soruyorlar. Şimdi nasıl yapmaya başlayabiliriz? İlk önce K'yı bulalım. K'nın açısal momentumunu bir yazalım. Şöyle LK eşittir I çarpı omega diyorum. L'nin açısal momentumunu da yazalım. Çünkü açısal momentumu korunacak. Bunun üzerinden giderek çalışacağız. Bunu da 2 omega ile dönüyor. O halde bunların ikisinin toplamı ne etti? 5I omega. Bunlar birbirlerine yapıştırıldığı zaman sonuçta açısal momentum korunacak. Yani 5I omega bir cepte dursun. Sonra bunlar birbirine yapıştırıldığı zaman artık bu toplamın açısal Açısal hızını bileceğim ama öğrenmek istiyorum. Bunların eylemsizlik momenti yapıştırıldığı için 3I oldu. O halde buraya bir 3I yazalım. Peki eylemsizlik momenti ne olacak? Buna da omega 1 diyelim. Omega 1'e baktığımız zaman ne olarak buluyoruz biz bunu? 5 omega bölü 3 olarak buluyoruz. Yani omegamızı bulduk. Açısal momentumun korunumundan bulduk. Şimdi peki K artı L'nin neyini bulalım bu sefer? Enerjisini bulalım. Enerjisini bulmak istediğimiz zaman 1 bölü 2 I diyorum. Tabi 3I olduğu için bunu da omega 1'in bu sefer karesi diyeceğim. 1 bölü 2 3I diyorum gene. Omega 1'e de 5 omega bölü 3'ün karesi diyorum sevgili öğrenciler. Çok uzatmak istemiyorum. Sonuç olarak bunun cevabı ne olacaktır? 25 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 I omega kare olacak. İlk başta baktığımız zaman K artı L'nin enerjisini ben ne olarak bulmuştum? 1 bölü 2 I omega kareyi, yani düzeltiyorum burayı 25 bölü 3 yazıyorum. 1 bölü 2 I omega kareyi ben ilk başta ne olarak buldum? E olarak belirtebilirim. Çünkü omega ile dönüyorsa o zaman şunun enerjisini bir yazalım. Bunun enerjisi nedir? 1 bölü 2 I omega karedir. O halde ben buna enerjisine E dersem sonuç olarak burası da E olacağı için, yani sonuçta birbirlerine yapıştırıldıktan sonra dönme kinetik enerjisi 25 bölü 3 E olacak sevgili öğrenciler. 8. sorudayız. Evet, 8. soruda bir eşkenar üçgen var ve mesafeleri biliyoruz. Bu mesafe x, bu mesafe 2x, x, 2x şeklinde biliyoruz. Çünkü kütle merkezine kadarki mesafe x ve 2x şeklindeydi. O halde şimdi biz cisimlerin çizgisel süratleri VK, VL, VM olduğuna göre açısal hızları, merkezcil kuvvet büyüklüklerinin ilişkilerini bizden soruyorlar. Bir kere sevgili öğrenciler, eşkenar üçgen O noktası etrafında omega hızla döndüklerine göre bir kere açısal hızları kesinlikle eşittir. Yani bulunduklara göre aynı zamanda gelirler. O halde açısal hızları birbirlerine eşitse ne değişecektir? F'ye baktığımız zaman bunların kütleleri birbirlerine eşitse, ki bunların özdeş olup olmadıklarına baktığımız zaman ağırlık merkezi üzerine özdeş diyorlar. Bakın dikkat edin.
M çarpı omega kare çarpı R idi. Burada R değişiyor. Hangilerinde değişiyor sevgili öğrenciler? M ile L'ye baktığımız zaman kütle merkezlerine uzaklıkları aynı ama K'nınki daha fazla olduğuna göre şunu diyebilirim. FK büyüktür FM'den, FM de FL'ye eşittir. Sonuç olarak M ile L birbirlerine eşittirler. Neye bakacağım? V eşittir çizgisel hız omega çarpı açısal hız çarpı R'ye eşittir. Omega her birinde M ve L'de eşit ve K'da eşittir. Ancak R'ler yani kütle merkezine uzaklıklar farklı olduğuna göre o halde VK büyüktür VL, o da eşittir VM olacak. Buna baktığımız zaman bir numarada doğrudur. Peki omega büyüktür omega L eşittir omega M diyor. Hayır, zaten ilk başta söylemiştik. Bir nokta etrafında dönüyorlar ve bulundukları konumlara aynı zamanda geldiklerine göre açısal hızlar kesinlikle birbirlerine eşit olmalıydılar. Sonuçta bu yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. 8. soru C seçeneğidir. 9. sorumuza geldik. Bu soruda 300 volt ve 450 voltluk iki tane ne var? Plaka var ve bunların aralarındaki EA bölü EB oranları sorulmakta. EA'yı nasıl yazabilirim? V bölü D olarak belirtebilirim. 300 bölü 4 diyorum. Santimetre olarak kullanalım. Sonuçta bir oran yapacağı için bunu santimetre olarak bırakabilirim. EB eşittir. Bunu da 450 bölü 10 olarak yapıyorum ve bunları taraf tarafa oranladığım zaman 300 bölü 4 çarpı 10 bölü 450. Sonuç olarak bunları sadeleştirdiğimde 2'ye 3, yani yukarısı 20 aşağısı 12 çıktı. Bu da 10 bölü 6'dır, yani 5 bölü 3'tür. Yanıtım D seçeneğidir. 10. soruya geldim. Bir tel var ve telin üzerinde I akımı geçmekte. I akımının yukarıda oluşturduğu manyetik alan ne tarafa doğrudur? Bize doğrudur. Yani şöyle yazalım bu tarafta ve bu tarafta. Aşağıda ise içeriye doğrudur. Şöyle yazalım. Bir de böyle gösterelim. O halde sağ el kuralına göre baktığımızda, yani şöyle yapalım. Bunlar parmaklarımızı gösterdiğimizde elimiz şöyle baş parmağımızı gösterelim. Baş parmağımızın yönü V ise parmaklarımızın yönü B'yi gösteriyorsa sevgili öğrenciler, V'yi de şöyle bir gösterelim. O zaman avuç içimizden kuvvet ne tarafa doğrudur? Artı yükler için avuç içimizden dışarıdır. Eksi yükler için de zıt yönlüdür. Yani buraya eksi F diye diyorum. Buraya da artı F diyorum. Bunu bu şekilde bir belirtelim. Sağ el kuralını uyguladığımızda sevgili öğrenciler, yani sağ el kuralını uyguladığımızda Z'nin ve T'nin değerlerine ne yazabiliyorum? M'nin bulunduğu yerde o halde T tarafında burada artı yükler bulunacaktır. Z tarafında da eksi yükler bulunacaktır sevgili öğrenciler. L'ye baktığımız zaman L'nin üst tarafında eksi yükler bulunacaktır. Alt tarafında da artı yükler yer alacaktır sevgili öğrenciler. Buna baktığımızda o zaman cevabımızın D seçeneği <clears throat> olduğunu görmekteyiz. Sağ el kuralını uyguladığımız zaman akım geçen telin diğer tele uyguladığı kuvvetlerde X'te eksi artı, Y, L'de eksi artı, M'de de eksi artı şeklindedir. <clears throat> Yani D seçeneğidir. 11. sorumuza geldik. Bu soruda bir cisim sürtünmesiz yatay düzlemde KM noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. O noktası denge noktası olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'dan O'ya giderken cismin ivmesi azalır diyor. Kenar noktalarda geri çağırıcı kuvvetler en fazla olduğuna göre o halde bu noktalarda A'lar maksimumdur sevgili öğrenciler. Buralarda A'lar maksimumdur. V'ler nedir? V'ler sıfırdır. V nerede maksimumdur? Denge noktasında V maksimumdur. Buna baktığımızda K'dan O'ya giderken cismin ivmesi azalır bilgisi doğrudur. 2'ye baktığımızda O'dan geçerken cisme etki eden geri çağırıcı kuvvet maksimumdur diyor. Burada yanlıştır çünkü V'nin maksimum olduğu yerde sonuçta F nedir? F sıfırdır. Sonuçta o halde burası yanlıştır sevgili öğrenciler. O'dan geçerken hızı maksimumdur dediğimizde de o da doğrudur. Yani denge noktasında hızımız maksimumdur. Diğer uçlarda da sıfırdır. Ama en uçta da geri çağırıcı kuvvetlerimizin maksimum olduğunu, yani A'yı maksimum yapan aslında F'nin maksimum olmasıdır. Sağda da, en sağda da sonuçta yine F maksimumdur. O halde cevabımız C seçeneğidir. 12. soruya geldik. 12. Sorumuza baktığımız zaman noktaların tepe ve çukur olduğu ile ilgili sorular soruluyor. İki tane L'ye baktığımızda iki tane kalın çizginin üst üste geldiğini görmekteyiz. O halde L noktasına çift tepe diyebiliriz. M noktasına baktığımızda ne diyor sevgili öğrenciler?
Bir tepeli bir çukur üst üste gelmiş. Yani çizgi çizgiyle kalın çizgi üst üste gelmiş. O halde burası tepe artı çukur diyebiliriz. P noktasına baktığımızda ise iki tane çizgi çizgi gelmiş. Burası da nedir sevgili öğrenciler? Çift çukurdur. O halde bunun da cevabı bizi A seçeneğine doğru götürmektedir. Yanıtımız A'dır. 13. soruya geldik. Bu soruyla ilgili birden fazla görsel kullanacağım. Ama sorumuzu bir okuyalım. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde yarığın üst ucuna şekildeki gibi saydam bir engel konulmuştur. Saydam engel alınarak aynı bölgeye aynı ölçülerde mat bir engel yerleştirilirse niceliklerden hangileri değişir diyor. İlk önce bununla ilgili görsellerimize bir bakalım. Saydam madde konulduğunda sevgili öğrenciler, şurada baktığımızda yarık önüne şekildeki gibi saydam madde konulduğunda üst kısımdan geçen ışınlar geç kalır. Merkezi aydınlık saçak yukarı doğru kayar. Saçak genişliği değişmez diyor. Beşinci soruya baktığımızda yine saydam olmayan maddeyi görmektesiniz. Yarık düzleminde burada görüldüğü gibi. Yarık önüne saydam olmayan bir cisim konulursa yarık genişliği küçülmüş olur diyor. Saçak genişlikleri büyür. Merkezi aydınlık saçak oluşan yeni yarığın orta dikmesi üzerine kayar. Bu da MEB kitabınızdan alınma bir görseldir sevgili öğrenciler. Sorumuza tekrar geldiğimizde burada neyi sormakta? Saçak genişliği, birim uzunluktaki saçak sayısı ve saçakların kayma yönü sorulmakta. Hemen yazalım. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü omega çarpı n'yi sormakta. Birinciye baktığımızda yukarı kayar diyor. Çünkü gecikme var. Tekrar bir bakalım, hatırlayalım. Ne olacak? Orta dikmesi üzerine kayar diyordu. Sonuç olarak buna baktığımızda bu soruda saçak genişlikleri A0 yukarı kayar çünkü gecikme var diyoruz. 13. sorumuzda delta x'e baktığımızda sevgili öğrenciler A0 yukarı kayar diyebiliriz. Birim uzunluktaki saçak sayısına baktığımız zaman delta x bu ne oldu? Omega bölü 2 oldu. Omega bölü 2 olduğuna göre o halde bunun cevabı da bizi neye götürecek? 2 delta x'e götürecek. Yani birim uzunluktaki saçak sayısı azalır diyebiliriz. O halde A0 da aşağı yönlüdür diyebilirim. Saçakların kayma niceliklerinden hangileri değişir dediğimizde dikkat edin. Saçak genişliği değişti. <clears throat> Sonuç olarak burada şöyle yapalım.
Delta X ne oldu? Delta birim uzunluktaki saçak sayısı azalır. Bu da doğrudur. Üçüncüye baktığımızda saçakların kayma yönü de değişti. O halde hem saçak genişliği hem birim uzunluktaki saçak sayısı hem de saçakların yönleri değişecektir. Yani bu sorumuzun cevabı da E seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Diyorum ve diğer sorumuza geçiyorum. 14. sorumuz bir transformatörle ilgili bir soru. Sarım sayıları NP ve NS olarak belirtilmiş. Giriş ve çıkış değerleri VP ve VS olarak belirtilmiş ve bir ideal transformatör. İdeal transformatör dediğine göre bir kere giriş gücünün çıkış gücüne eşit olduğunu söylemeliyiz. NP büyüktür NS olduğuna göre o halde buna ne diyebilirim? VP büyüktür VS ise sonuç olarak burada alçaltıcıdır diyebilirim. Yani giriş eğer çıkıştan büyükse sonuçta bu alçaltıcı transformatör olarak değerlendirebilirim. Yani bu doğrudur. İkiye baktığımızda transformatör yükselticidir diyor. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Çünkü alçaldığını zaten görmekteyiz. P'den S'ye düşmüş değerimiz. Sonuç olarak yükseltici diye bildirmesi yanlıştır. 1 doğrudur. 3'e baktığımızda ideal dediğinde çıkış gücüyle giriş gücünün oranıdır. O halde 1 ve 3 doğrudur. Yani yanıtım D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Bir başka denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.